Selamlar arkadaşlarım. Ee, yeni bir günden herkese merhabalar. <laughs> Biz fırtınayla uyandık. Bakın şu karşı binanın. Ee, evet.
Oradan karton mu getirmiş? Çok mu?
Yani bir on tane falan var.
İyi iyi. Sakın.
Fırtınayla uyandık. Camlar da açıktı. Burası açıktı. Balkonun, ben salonun balkonun kapısını tam iyi kapatmamışım. Rüzgardan orası açılmış. Sabah bir fırtınayla uyandık arkadaşlar. Burası leş gibiydi. Şimdi yıkayacağım. Maya da beni izliyordu. Onu gösterecektim size.
Gidebilir miyim?
Gidersin canım, o kadar kötü değil. Bu arada ilk kartonlarımız geldi. Kapının önünde beni bekliyor içeri almamı. Ee, nereye alacağım? Odaya alırım herhalde. Öyle arkadaşlar. Şöyle e, burayı bir yıkadım. Aslında şu e, şeyleri de atacağım da biraz daha. Şu havaların tamamen iyileşmesini bekliyorum açıkçası. Aslında ne farkı var derseniz doğru söylüyorsunuz. Atayım. Değil mi? Aynen, şurada ne kaldı bayrama? Ramazan bitiyor zaten. Nevresimleri atacağım şimdi. Ee, Kemal yatıyordu, onun kalkmasını bekliyordum. Aslında bu saate kadar kalmazdı da. Ee, nevresimleri atacağım. Ondan sonra da bunları atayım. Aynen. Bunları da yıkayayım. Sandalyeleri de hatta bir yıkayayım. Köpüklü bir su yaptım ama durulamadım. Şey yap, tekrar bir su döküp çek pasta çekeceğim. Camlara da şöyle bir su döktüm. Mayacıma çıkma dedim. O da çıkmamış teyzeleri. Ya benim kızım çok akıllı. Laftan anlıyor benim kızım. Değil mi anneciğim? Değil mi aşkım? Öyle. Vallahi bugün hiç aklımda yoktu aslında video başlatmak. Bilmiyorum, birden ilham perileri hadi başlat dedi. Başlattım. Hadi bakalım, sonu gelir inşallah. Şu poşetteki de e, Migros'tan ceviz aldım, çok sevdim demiştim ya arkadaşlar. Kemal demiştim tekrar al diye. Geçen iki gün önce falan almıştı. Onu hala orada duruyor. Kırılacak. Aslında onu şeyden, poşetinden çıkarmamız lazım. Güneşi de görüyor ya. Kurtlanır. Evet. Şurayı bir halledeyim. Evet arkadaşlarım, balkonu mis gibi yaptım. Minderleri atacaktım ama sonra dedim ki dışarı çıkıyorum. Makinamı da biliyorsunuz. Ee, eve gelince ya da akşam atarım dedim. Onlar kirli sepetinin üstünde. Yıkadım, çek pasta sildim. Bir de şunu da kuruladım ama burada kalan suyu emmiş. Paspas. Bir ben kuruladım. Bir de Maya çıktı kuruladı. Tabii o eksik olur mu? Olmaz. Şimdi neredeyse, <laughs> neredeyse diyecektim, buradaymış. Buradaymış aşkımın kuyruğu da buradaymış. Maya, ben gidiyorum anneciğim. Tamam mı? Sen yat. Ben gidiyorum. Hemen geleceğim. Aşko. Şimdi bir terziye uğrayacağım arkadaşlar. Süpürgenin izlerini görüyor musunuz? Evi süpürdüm. Aa, hem süpürdüm hem sildim. Şu kapı açılmış, sabah karşı mı açıldı artık? Sabah mı açıldı? Sabah karşı açılmamıştır. Ben zaten altıda yatıyorum. Ceylin gidiyor falan. Muhtemelen sabah açıldı. Çünkü gece yağmur yağdı, sabah rüzgar vardı arkadaşlar. Hep toz olmuştu. Oraları süpürdüm, sildim. Bu da İşte ilk kolimiz arkadaşlar. Kaç tane? on tane var demiştim ama iki, dört, altı, yedi taneymiş. Biz şimdi geçen sene de biliyorsunuz bu zamanlarda kolileri getirmiştik. Şok Market'ten almıştık. Şok Market bu sefer demiş ki biz artık kolileri geri dönüşüme götürüyoruz. Ben de hazırlandım bu arada. Ee, geri dönüşüme veriyoruz. Koli veremeyiz demişler. Bizim apartman görevlisine söylemiş Kemal. Hani bulursan getir demiş. O da sağ olsun bulmuş getirmiş. <laughs> Vallahi şu biraz küçük de. Şunlar iyi gibi. Aman durun. Bunları şimdikilere ayarlayacağım da. Bir dışarı çıkayım geleyim. Sonra arkadaşlar terziye gideceğim. Ee, iki tane şey var, paçası yapılacak. Onları vereceğim. Sonra A V M'deki Migros'a uğrayacağım. Kıyma çektireceğim. Ee, yani oraya gitmişken çektireceğim. Kıymanın acelesi yok ama e, hiç gidemedik. Aslında aşağıdan gelirken dün diğer Migros'a uğrayabilirmiştim. Unutuyorum arkadaşlar, artık tanıyorsunuz beni. Böyle bir şeyi birkaç kez gidiyorum, geliyorum falan, sonra aklıma geliyor. Kafam dağınık çünkü. Hani tamam unutkanlığım var ama bir de kafam çok dağınık. Ondan da kaynaklanıyor. Ee, sonra bir de Bepantol Migros'ta var demişsiniz. Şimdi bugün saat artık saat iki buçuğa geliyor. Sizler yorum yapmışsınız videoma, gördüm. Cevap veremedim. Döneceğim inşallah eve geldiğim zaman veya akşam. Ee, Migros'a bakalım. Zaten oraya gitmişken Migros, Watsons, Gratis hepsi var. Birinde bulamazsak birinde buluruz mutlaka. Hiç bulamazsak internetten sipariş vereceğiz artık. Annem ne güzel yatıyordun. Niye geldin Maya? Mayacığım, ama sen böyle yapınca çok üzülüyorum ben. Hemen eve dışarı çıkıyorum ya, hemen eve gelesim geliyor Maya. E neyse zaten çok şey yapmayacağız. Bir de şey alayım. E, güllaç alayım. Şöyle ufağından bir küçük bir borcam güllaç yapalım. Bu sene Ramazan'da hiç yapmadık. Aslında hani ölüyor muyuz, bayılıyor muyuz? Değil tabii ki ama hani adet yerini bulsun. Sütlü tatlı seviyoruz. Kemal'e kalırsan her gün sütlaç yapıyorum, fırın sütlaç. Vallahi dedim ki ben çekim yapıyorum, her gün sütlaç yapamam. Bugün yine sütlaç istemişti. Maya ayaklanıyor, evet. Maya, hadi hoşça kal. Hadi bay bay. Kapatıyorum aşkım. Çekil. Heh. Böyle saçma fön çekince ne güzel oluyor arkadaşlar. Sonra akşama iniyor. İnce telli ya. <laughs> Hemen posalıyor böyle. Yapışıyor. Bugün de böyle Almancılar gibi mi giyindim kız? Bilmiyorum, bir beğenmedim kendimi ama vallahi öyle. Ne bulduysam giydim. Kaç gündür tight'la eşortmanla çıkıyorum. Artık dedim ki kaç gün sonra bir pantolon giyeyim. <laughs> Vallahi. Şimdi tight'ın eşortmanın rahatlığına alışınca pantolon giymek de gerçekten bir şey geliyor yani. Zul geliyor. Çok önemli bir yere gitmeyince giyme, giyesim gelmiyor ama. Neyse bakalım.
Arkadan çıkalım. Sabaha kadar yağdı mübarek. Evet, terziye verilecekleri verdim arkadaşlar. A V M'ye geçiyorum. Evet, ben sizsiz yukarıdaki mağazaları bir turladım şöyle. Sonra aşağı indim. Evet, burada. Bakın burada var. Şu. Hmm. Aynen. Şimdi bir bu var. Bir bu var. Bir de şu var. Bir de şu var. Hangisi? Benimkisi. Ama ikisi de aynı zaten. Ne farkı var ki? Evet, onu aldım. Şimdi bir de Migros'a geçelim. Çileği açık satsalar da alsak şeyin üstüne. yüz elli lira vermeyelim şimdi şu çileğe. Bunu şeyde satıyorlar. Ee, Tium'da açık satıyorlar. Oradan alalım. Türk somonu gelmiş. iki yüz lira kilosu. Şundan alacağız. Çeşit çeşit bayram şekerleri çıkmış. Buraya kadar gelmişken şu çayımı alayım. Şunu. Sonra şimdi e, şunları görünce aklıma geldi. İnternetten böyle bir şey sipariş vermem gerekiyor. Hurç. Böyle bol bol kıyafetleri kolinin içine koyacağım ya arkadaşlar. Onlar için benim var ama yetmez. Hurçlar yeterli gelmez. O yüzden işte hep aynı boy. Böyle birkaç tane hurç siparişi vermem gerekiyor. Merak ettim, Bepantol burada ne kadarmış? Varsa bulabilirsek.
Hmm, olsa burada olur. Heh. Hmm, burada da büyüğü var. Tamam, buradaki işimiz de bitti. Bir de şöyle barbunya plaki aldım. Bu tatınki çok güzel. Gerçekten yemelere doyamazsınız yani. İşte oruçken markete gelmeyeceksiniz. <laughs> Evet, nerede sıra yok? Şuradan geçelim. Yani şaka gibi ama arkadaşlar güllaç bulamıyorum. Bir en son şuraya gireceğim artık. Tarım Kooperatife. Geçeyim mi ablacığım? Geçeyim hadi. Hmm, nasıl kalabalık. Şansıma bir burası kaldı. Güllaç var mı?
Yok efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet. Yok. kırkta yılda bir güllaç yapacaktık. Bulamadık. Ya bir de şu yukarı BİM'e bakayım. Artık ben şimdi o yine e, arka yoldan şeye geçtim. E, Tiyyum'a çilek almak için. Oradan aşağıdan geldim. Tiyyum'da da yoktu. Migros'ta da yoktu. Şok'a sordum yok. Roka'ya sordum yok. Tarım Kredi beş, beş markette de yok. Yani BİM'de veya A yüz bir'de varsa alırız bakalım. Yoruldum. Evet, şaka gibi ama <laughs> yok gerçekten. Gerçekten yok. Şaka. Evet arkadaşlar. Yani tabii ki orada da yok. Ee, bugün günlerden çarşamba. Burada Nevruz kutlanacak akşam. Bu kalabalık onun kalabalığı yani. Arkadaşlar. Ee, tatlı bilmiyorum. Herhalde ya Kemal'in dediği gibi sütlaç yapacağım. Ya da Kemal'e hazır tatlı aldıracağız. Bilmiyorum, bakalım. Gidelim. Arkadaşlar geldim ama burada da nasıl kilolu kilolu çıkıyorum, tombik tombik.
Neyse, daha bunu çıkarmadım. Şimdi şunu göstereyim dedim size. Bunun içen kullanan var mı? Bu hem Migros'ta gördüm. Sonra Migros'ta emin olamadım alıp almamakta. E, Tium'a geçtim ya, oradan çilek alayım diye. Orada açık satıyorlar çünkü istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Hem de seçebiliyorsunuz. E, Tium'da da vardı. kırk lira arkadaşlar. E, kasiyere sordum. Dedim ki hani nasıl, memnunlar mı alanlar, siz aldınız mı, kullandınız mı diye. İçimi çok daha hafif diyor Mehmet Efendi'ye göre. Gerçi ben onun, Mehmet Efendi'nin o e, koyu tadını seviyorum. E, ama bunu da bilmiyorum. Denemek istedim. Şimdi Shibo'ya oturup defalarca kez kahve içtik. Hem filtre kahvesini içtik hem de normal Nescafe'sini içtik ama Türk kahvesini hiç içmemiştim. Bilmiyorum. Arkadaşlar dışarısı o kadar kalabalık ki. Gerçekten Ceylin de dedi ki e, serviste gelmeyeceğim. Arkadaşıyla dolmuşla geliyorlar işte. Bu Maraş deniyorlar. Maraş'tan beraber hani havada güzel olduğu zamanlar böyle yürüye yürüye geliyorlar. Arada yapıyorlar bunu. Dedim ki sakın öyle oraya bakayım buraya bakayım deme. Hemen direkt eve gel. Çünkü çok kalabalık. Yani bilmiyorum, çektim, siz gördünüz mü ama. Yani öyle. Bir de arkadaşlar e, çilek aldım ya. Tatlı yok akşama, ne yapacağız? Hiçbir şey bulamasaydım fırın sütlaç yapacaktım yine ama dedim ki şey yapayım, magnolia yapayım. Seviyoruz, daha hafif olur tatlı, muhallebi tatlısı. Şu üstümü falan değiştireyim, elimi yüzümü bir yıkayayım arkadaşlar. Sonra tatlımızı yapalım. Bugün birisi geldi, Koton'u geziyordum. Önce L C'ye girdim. Ay, o katta direkt karşınızda L C var, hemen yanında Koton var. O alt kat, o katta sadece iki tane e, giyim mağazası var. Yani Adele falan da var da o arka tarafta kalıyor. Hemen böyle gittiğin zaman gel bana gel bana diyor. Gel beni gez diyor. Baktım hani fikir edinelim. Yeni sezonda neler var diye. Koton'da gezerken birisi arkadan yine bir şeyler söylüyor, sesleniyor. İranlı mısınız dedi. Dedim ki yok, Türk'üm, buralıyım. Buralıyım, buralıyım demiş bulundum. Şimdi bu e, Nevruz'dan dolayı İranlılar çok fazla gelmiş yine bana. Çok fazla İranlı var. Her nereye bakarsanız İranlı görüyorsunuz. Türkiye'den kimseyi kabul etmiyorlar İran'a Nevruz'dan dolayı. Ama onlar buraya gelebiliyor. Öyle arkadaşlar. Bugünkü olayları zaten biliyorsunuzdur. E, o olaylardan dolayı dolar fırladı. Manat fırladı. Orhan diyor ki manatı fırlıyor diyor, sürekli fırlıyor diyor. Yani ne olacak? Bu işin sonu, her işin sonunda biz zararlı çıkıyoruz vatandaş olarak. Gerçekten. Yani yukarıdakiler bir şekilde bir şeyler yapıyor. Bakın taraf tuttuğumdan falan değil. Asla şu taraflıyım bu taraflıyım demiyorum. Ama onlar yukarıda bir şeyler yapıyorlar. Ee, ve altta olan işte dolar yükseliyor, altın düşüyor, o oluyor, bu oluyor. Hep vatandaş zararlı çıkıyor. Hep biz zararlı çıkıyoruz. Umarım normale döner arkadaşlar. Öyle, haydi bakalım. Muhallebimin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Ee, ben yarım ölçülü yaptım. Yine üç gün yemeyelim diye.
Şöyle altı kase çıkar herhalde. Hazırladım. dört büyük, iki küçük. Bakalım bisküvileri de çektim rondodan. Beraber yapalım. Hazır arkadaşlar ama istediğim görüntüye ulaşamadım. Yani şu çileklerin bisküvi çileğin arkasına gelmiş. Olmaması gerekiyordu. <laughs> Evet, olsun. En son yerken de e, süslemesini yaparız. Şöyle hepsini dolaba kaldırayım. Arkadaşlar. Şöyle barbunyamı servis tabağıma alayım. Bunlardan e, bir, iki tane bundan var. İki tane de kare olan vardı. Hatta geçen gün biriniz sormuştunuz güzelmiş diye arkadaşlar. Bir tanesinin, yani bunun bir tanesinin kulpunu ben kırdım. Kare olanın bir tanesinin de kulpunu Kemal kırdı. Kırmış, daha geçen gün itiraf etti bana. O kırmış. Hmm. Hepsi fazla gelebilir belki diye kaşıkla koyuyorum. Evet, yeterli. Biraz suyundan koyalım. Bolca limon. Evet, şöyle arkadaşlar. Evet, tatlarımı şöyle aldım. Telefonum şarjda, orada çekemedim. Saatlerimiz yedi buçuk. Ay şöyle aa, odaklamıyor. Ha. Yedi buçuk. <laughs> Ee, tatlılarımı süsledim. Çayımı hazırlayacağım biraz da. Mutfağımı falan toparladım. Şurada birkaç tane çilek kalmıştı. Onları kaldıracağım. Öyle arkadaşlar. Ceylin sabırsızlanıyor dedim. Çekeyim öyle. Yiyebilirsin. Evet arkadaşlarım, geldim. Ee, saatlerimiz on buçuk. İnternette erişim sıkıntımız var bizim. Bizden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Sizlerde de öyle mi? Videomu yükleyemeyebilirim. Yani yarın aslında başlarken vallahi sonu gelmez diye düşünmüştüm ama baya baya uzun bir video çekmişiz yani. Ama yükleyebilir miyim bilmiyorum. Şimdi kendi internetimi kullanmak istemiyorum açıkçası. Çok internet gidiyor çünkü. Yani bir yirmi dakikalık videoya aşağı yukarı neredeyse on on beş gigabayt internet gidiyor arkadaşlar. O yüzden kendi internetimi kullanmak istemiyorum. Yükleyebilirsem ya zaten yarın görüşürüz, izlersiniz. Yükleyemezsem de artık internetimiz ne zaman <laughs> el verirse arkadaşlar. Türk kahvesini denedik. Ee, Kemal dedim ki hiç karıştırmadan Kemal yapıyor kahvelerimizi. Vallahi benden güzel yapıyor, ne yalan söyleyeyim. Çünkü onun şeyleri varmış. Ne, ne tüyoları. Ben mesela önce hiç dikkat etmem. Önce suyunu koyarım, kahvesini koyarım, şekerini koyarım. Hangisi önce elime denk gelirse. Kemal öyle değil. Hepsinin sırası var. Gerçekten de güzel oluyor ama. Dedim ki sen yap ama karıştırma. Aç oradan yap. Beğenmezsek atarız. Atmayız falan dedi ama yok arkadaşlar. Yani zaten o paketi açtığınız zaman o sevmediğiniz bir Türk kahvesi kokusu vardır. O kokuyu tabii ki anlatamam size ama aynı o şekilde kokuyordu. Ama dedik ki hani bir tadına bakalım. Yani hiç bizim damak zevkimize göre değil. Ben hiç beğenmedim. Yani direkt çöpe gitti. Kemal diyor ki niye macera arıyorsun? Dedim ki senin bütçeni düşünüyorum dedim. Allah razı olsun diyor o da. <laughs> Çok güzel düşünüyor gerçekten. Neyse yani biz beğenmedik arkadaşlar. Eğer Mehmet Efendi'yi seviyorsanız onu hiç içemezsiniz yani. Söyleyeyim hiç. Siz de benim gibi maceraya kalkışmayın arkadaşlar. Bugünkü videoma hiç yorum yazmayanlar bile yorum yazmış. Madem izliyordunuz niye yorum yazmıyordunuz? Aşk olsun size diyorum. Bundan sonraki videolarımda hep yorumlarınızı bekliyorum. Emoji de olsa mutlaka kendi orada olduğunuzu, izlediğinizi belli edin arkadaşlar. Bana da motive olsun, motivasyon olsun. Ee, eğer bu videoyu yarın yayınlarsam yarınki videoda yine bekliyorum ama yarın için, yani yarın çekeceğim, yarın perşembe, yarın çekersem cuma yayınlayacağım ya. Gerçi bugün de yine öyle kalktım yataktan. Enerjisi, enerjim yoktu yani ama bugün de şu anda akşamdan yok enerjim. Yarın sabah ne olur bilemem. Enerjim olmazsa video çekmeyebilirim. Çekemeyebilirim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum, bakacağız artık. Neyse arkadaşlar, eğer çekiyor, yani eğer yayınlarsam <laughs> çekiyorumdur. <laughs> Bunun başka bir açıklaması yok. Yani kendimde o motivasyonumu buluyorsam zaten çekiyorumdur ki ben sevdim açıkçası bu işi. Yani E, gözümde büyüttüğüm kadar değilmiş. Öyle söyleyeyim. Demir ilacından bahsedeyim. Tadı Ceylin damağımda tat bırakıyor falan diyordu ama benim damağımda tat bırakmadı. Ceylin Ramazan şerbetini sevmez. Hiç sevmez. Ben çok severim mesela Ramazan şerbetini. E, dün C vitamini ile beraber alınması gerekiyor ya demir ilacının. Ben de şey yaptım. Hem tadını da biraz değiştirsin kötüyse diye hiç tadına bakmadan direkt limonlu suyu yaptım. Bir bardak suya eritiyorsunuz onu. O limonlu suyun içerisine ekledim. İçtim. O, o şekilde Ramazan şerbetine benziyor tadı. Ben sevdim açıkçası. İçimi kolay. Ee, gece içiyorum, tok karnına içiyorum. Yatıp yani e, içiyorum, yatıyorum. O yüzden hani bu arkasından bir şey yememek, içmemek gerekiyor ya. O yüzden iyi oluyor. Ama işte bazı ilaç, bazı demir ilaçlarını sabah aç karnına içmeniz, içmeniz gerekiyor ve üzerinden bir iki saat bir şey yememeniz gerekiyor. Ama böyle değil arkadaşlar. Demir ilaçlarının böyle emilimleri farklı oluyor ya. Benimkisi tok içilenden. O yüzden iyi yani. Kullanımı rahat, içimi de güzel. Ben sevdim. Rahat kullanırım yani arkadaşlar. O konuyla da alakalı birçok şey yazmışsınız. Sağ olun. Eksik olmayın arkadaşlar. Ben artık videomu sonlandırayım. Sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir umarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.